Bu bir uçak değil, bu bir hayalet. Gökyüzünde süzülen sessiz bir tehdit. B2 Spirit. Amerika Birleşik Devletleri'nin en gizemli savaş uçağı olan B2, 1989'da gökyüzüyle tanıştı. Radar sistemleri için görünmez ancak dünya için oldukça görünür bir mesajdı. Hiçbir yer güvenli değil. Stealth teknolojisinin zirvesi olan bu uçak, radarlar tarafından neredeyse algılanamaz. Çünkü özel karbon kaplaması ve uçan kanat tasarımıyla radar sinyallerini yutar. Peki ya maliyeti? Tek bir B2 Spirit uçağı tam 2 milyar dolar. Evet, yanlış duymadınız. Bir tanesiyle küçük bir ülkenin ekonomisini baştan kurabilirsiniz. Sadece 21 adet üretildi ve bu hayaletler dünyanın dört bir yanında sessizce görev yaptı. Kosova, Irak, Afganistan. Hedefini vurur, izi kalmaz. B2'nin en çarpıcı özelliği mi? Nükleer ve konvansiyonel bombaları taşıma kapasitesi. Yani hem psikolojik hem fiziksel bir caydırıcı. Düşünün, bu uçaklar Amerika'dan kalkıp Tahran'a kadar yakıt ikmali yapmadan gidip, görevini tamamlayıp geri dönebiliyor. Hakkında hala tam olarak bilinmeyen pek çok detay var. Görev rotaları gizli, operasyonları sessiz ve varlığı bir tehdit olarak yeterli. Ve unutmayın, eğer bir B2 görüyorsanız o sizi çoktan görmüştür.